Top speed full adrenalin, gözler fokus sanki Ritalin. Olmuş saat üç, körü gecenin E beşteyim, sol şeritteyim. Zihnimi boşaltıyorum gaza basarak, odamı bozamam hıza bakarak. Benim sanırım akıllanmayacak, bu işler çözülmüyor ondan kaçarak.
Düşüne düşüne kafayı üşüttüm. Bir şey gördüm, senle gülüştüm. Nasıl böyle oldum kör kütük? Belki kavuşuruz görünce viyadük. Her şeyimi ben senle bölüştüm. Sen de hatırla, çok gülüştük. Agresif olmak bende kronikti. Sonunda korktuğum adama dönüştüm. Ben de istemedim ama sorun güven. Söylediğin her şey bana göre dümen. Niye böyle ben de bilemem. Tam olarak buydu bizi bitiren.
Her şey kuruntuydu, pesimist tarafım konuşurdu. Elin sanki elime değdi, hayır bu viyadükün bana bir oyunuydu. Top speed full adrenalin, gözler fokus sanki Ritalin. Olmuş saat üç, körü gecenin E beşteyim, sol şeritteyim. Zihnimi boşaltıyorum gaza basarak, odamı bozamam hıza bakarak. Benim sanırım akıllanmayacak, bu işler çözülmüyor ondan kaçarak.